İyi, Emre.
Burcu dikkat et. Ne yapıyorsun sen ya? Ezilecektin.
Hayatımı kurtardın.
Ne oldu?
Bacağım acıyor. Kaldır.
Ne oldu?
Basamıyorum ki üstüne.
Gidi, hastaneye gidelim mi?
Yok yok, o kadar gerek yok gibi duruyor ama. Aa, çok acıyor.
Böyle olmayacak.
Ay, of. Çok çok acıyor şu an. Ay. Çok acıyor. Canım. Oh, aldım ben. Ne oldu? Teşekkür ederim.
Ayarladığını söyle lütfen.
Tamam, ayarladım. Toplantılar ayarlı. Ayrıca Ayaz'a hafta sonu İzmir'de açacağım mağaza ile ilgili görüşmelerim olduğunu söyledim. Ay çocuğuma resmen yalan söylüyorum. Utanç verici.
Ben de pek rahat sayılmam.
Bülent Bey, Burcu Hanım ufak bir kaza atlatmış. Dışarıda şu an sizi çağırıyor.
Ne? Kaza mı atlatmış?
Bülent, ne, ne kazası, ne oluyor? Kim kaza atlatmış?
Burcu. Ben seni sonra arasam.
Aa.
Burcu, kızım ne oldu?
Ha, İyiyim iyiyim babacığım, merak etme.
İyi misin?
Bileğimi incittim sadece.
Ben ilgilenirim, sağ olun.
Emre benim okuldan arkadaşım. Bugün az kalsın araba çarpıyordu bana. O kurtardı beni. Sonra da hastaneye götürdü. Ben onun sayesinde iyiyim.
Memnun oldum oğlum. Yaptıkların için minnettarım.
Ne demek? Rica ederim.
Emre? Nereye oğlum? Bizim için yaptığın bunca şeyden sonra hayatta bırakmam. Hadi gel bir şeyler ikram edelim.
Sağ olasın. Başka zaman inşallah.
İtiraz istemem. Hadi. Hadi içeri.
Peki.
Gel kızım.
Şey, şu arabadaki poşetleri alır mısın?
Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Evet. Siz içeri geçin, ben size bir şeyler hazırlatayım.
Ya hiç zahmet etmeseydiniz gerçekten.
Ne zahmet oğlum? Hadi geçin. Hadi.
Ay. Gel gel.
Ha tamam.
Ay. Ay.
Burcu yavaş, ne yapıyorsun?
Ha, ay.
Ayağını zorlama.
Evet, iyi ki hatırlattın.
Hatta sen otur şöyle, şu pufu da ayağına koyalım ha.
Olur, olur.
Gel geç sen uzatırsın.
Ay.
Çok acıyor mu canım?
Evet, biraz acıyor.
Neyse ki bandaj sardılar yani, geçer bir iki güne.
Hı hı, geçer geçer.
Ne büyük eviniz varmış ya.
<laughs> Evet, birazcık. Aç mısın? Ben sana bir şeyler hazırlatayım mı yiyecek?
Yok yok, ben tokum.
Tamam, tamam.
Nasıl ya? Bu benim en sevdiğim filmdir.
Aa, gerçekten mi? Benim de.
Sever misin bu tarz filmleri?
Fransız filmlerini çok severim. Özellikle bu filmin sonuna bayılıyorum.
Aynen. Sonu çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
Gerçi ben senin filmlere pek ilgin olduğunu düşünmemiştim ama.
Niye ki?
Ne bileyim. Son gittiğimiz filmle pek ilgilenmemiştin sanki.
Ya of. O konuyu unutur muyuz lütfen? Ben çok utanıyorum.
<laughs> Tamam tamam. İlaçlarını da zamanında almayı unutma.
Alırım, alırım.
Ya geç oldu, ben ufaktan gideyim artık.
Aa, nereye? Hayatta bırakmam. Babama çok ayıp olur bak.
İyi de benim durağa dönmem lazım Burcu.
Ama her baba kızının hayatını kurtaran birini daha yakından tanımak ister, değil mi? Ha? Otur, otur. Otur.
Hem okuyup hem taksicilik mi yapıyorsun?
E, aynı zamanda da bizim eski mahallenin futbol takımını çalıştırıyor.
Eski mahallenin mi? Orada mı oturuyorsun?
Evet, anneannemle birlikte yaşıyorum.
Anneannen kim?
Zehra. Zehra Kaya.
Zehra teyzenin torunu musun sen? Annenle baban. Tanımazdım ama çok üzülmüştüm o zamanlar.
Eksik olmayın. Ben deprem günü anneannemlerdeydim. Sonra bir daha da evime dönemedim zaten.
Zehra teyzeme çok selam söyle. Az hakkı geçmemiştir bana. Hatta mahalledeki tüm çocuklara. Vay be, ne günlerdi. Resmen gençliğime, çocukluğuma döndürdün beni. O idman yaptığın sahada az top koşturmadım ben.
Ya evet, hocalarımdan duydum isminizi. Efsaneymişsiniz.
Sakatlanmasaydım. Kısmet böyleymiş.
Ne vaktiniz olursa uğrayın bir gün.
Uğrayayım valla.
Ya kahve için çok teşekkür ederim. Ben müsaadenizi isteyeyim artık. İşe dönmem lazım.
E konu iş olunca bir şey söyleyemem, ısrar da edemem. Seni tanıdığıma çok memnun oldum oğlum.
Ben de Bülent Bey.
Ne bey oğlum?
Bülent abi diyeyim o zaman. <laughs> İyi akşamlar.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.